Herkese merhabalar. Bu videoda da sizlere karavana aldığımız tenteden bahsedeceğim. E, bu tente yerli bir tente. E, tente seçerken başımıza gelenlerden başlayayım önce. Karavanı sipariş ettiğimizde tente bakmaya başlamıştık. O tentelerden bir tanesi de bu Thule'nin omnistor altı bin iki yüz modeli vardı. Kasetli tente. Onu tercih edelim dedik. Pahalı mahalı falan dedik ama gerçekten de pahalı. bin üç yüz elli euro civarında bir fiyatı var. Ama dedik almışken hani bir kere alıyoruz, her zaman kullanılır falan derken ee, sonradan karşıma bir karavanda çıktı. Gördüm, e, bu şekilde kaseti de vardı. Üstüne de markası yazıyordu. Bir arayayım dedim falan. Aradım, abi dedi böyle böyle işte dört bin lira civarı bir maliyeti var dedi. Ee, internet sitesini falan adını söyledi. Oradan baktım, çok e, aklıma yattı. Şimdi anlatacağım neden aklıma yattığını. Şimdi öncelikle bir kurayım. Nasıl kurulduğunu da hem görmüş olursunuz. Kurulum kolaylığını, e, hem de bir yandan da şeyi anlatmış olurum. Şimdi iki tane kolu var. Bu şekilde kasetli ve çevirmeli bir sistem. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Şu şekilde. Aynen marketlerde, bakkallarda olan sistem gibi çevirmeli olarak aşağı iniyor. Şimdi ben bunu ilk taktığımda şu şekilde takmıştık. Önce bunları indirdik. Ondan sonra işte bunları buraya takıp işte tenteyi tutup buraya böyle yerleştirmeye falan çalıştık. Sonradan aklıma geldi neden öyle yapıyoruz diye. Önce bu kolları taksam sonra üstüne indirip bağlasam geriye kaldırdığımda nasıl olur falan diye düşündüm. Oldu. Şimdi olmuşken bir de <laughs> onu göstereyim. Şimdi önce şu vidalarını açıyorum. Sen de gör. Şimdi bu kol e, alüminyum. İçine geçmeli, uzamalı. Şurada bir kelebeği var. Bunu açtığımız zaman istediğimiz gibi içine girip çıkıyor. Şimdi öncelikle bunu buraya takıyorum. Takarken de şu kelebek kısmı dışa geliyor. Şimdi şunu şöyle bir sıkıştıralım birazcık. Şimdi duracak. Şimdi öncelikle bu şekilde kollarını takıyorum. Daha sonra tenteyi bu şekilde çevirerek açıyoruz.
Bu şekilde aşağı kadar uzatıyoruz. Bu kenardan takma yerlerini bu aşağıda yapıyoruz. Tenteyi kaldırıp uğraşmak yerine şuradan şöyle kenara koyalım. Şimdi bunu da taktıktan sonra şöyle koyayım. Şu kollarını sıkıştırıyorum. Şöyle yerine koyayım kaybolmasın. Kollarını sıkıştırdıktan sonra tenteyi kapatır gibi çeviriyorum. Bu şekilde kalkıyor. Bu kadar basit kurulumu. Şimdi işin mantıklı kısmı bu kurulum kısmı bir. İkincisi kolay kuruluyor. Şimdi öteki tenteler iki çeşit. Bir tanesi kasetli tente, bir tanesi torba tente. Şimdi kasetli tentenin de açılımı kolay gibi gözüküyor ama e, videoyu da koyacağım. Açıklama videosunda da adam diyor ki otuz santimetrede bir destek ayaklarını indirmeniz lazım, yoksa e, bu e, içerideki o mafsal sistemi ağır gelip şeyi kırabilir diyor. O yüzden otuz santim açıp destekleri yerleştiriyor. otuz santim daha açıp destekleri yerleştiriyor. Ayrı bir eziyet. Diğer sakıncalı kısmı bizim için küçük çocuğumuz var. Küçük çocuğu olanlar için destek ayakları var. E, çok narin, alüminyum, böyle çok ince, e, zayıf bir alüminyumdan yapmışlar. Ağırlık e, şeyi olsun diye.
Hani çocuklar ona zıplar, sallar, kırar, çarparsın e, veyahut da masa koyacağın bir yer olur, orayı engeller gibi sakıncaları var. Üçüncü kısmı, bunun ağırlığı altı yedi kilo civarında falan. O kasetli tentelerin ağırlığı Thule'nin otuz kilo, otuz otuz beş kilo civarlarında bir ağırlığı var. Bir de ağırlıktan böyle bir e, tasarruf sağlıyorsunuz. Torba tentenin de şimdi yani videosundan bir kaset şey koyacağım size. Bölüm. O da zaten tek kişi açmak hemen hemen imkansız, çok zor. İşte yuvarlıyorsunuz, yuvarlıyor yuvarlıyor geliyorsunuz, açıyorsunuz işte falan vesaire. En mantıklı kısmı bana bunun açılımı, kurulumu geldi ve bu herhangi bir desteği olmadan e, bu şekilde e, ve destek kollarını buraya koyduğumuz için bu alanı da rahatlıkla kullanabildiğimiz için bu kısmı bana çok mantıklı geldi. O yüzden bunu tercih ettik. Bir de tabii ki ücret kısmı, dediğim gibi e, bu ithal tenteler nereden baksanız bin iki yüz bin üç yüz euro, otuz binler nerede? E, bugünün kuruyla tabii. E, bunu da biz aldığımızda dört bin, kargo dahil dört bin iki yüz liraya falan aldık. Yani birkaç kere kullandık. Güneşi engellemesi, yağmuru engellemesi konusunda biraz daha tecrübe edindikten sonra bunu paylaşırız. Ama şimdilik bir sıkıntımız yok. Bu şekilde kurulumu gayet kolay, basit. Ee, ölçüleri de şöyle oldu bize. üç buçuk metreye iki kırk. Bu şekilde. Ee, kargo ile size yolluyor. İstediğiniz zaman gidip de montajını da yaptırabilirsiniz. Yeri de Pendik'te. Ee, şimdilik tente hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, esen kalın.